İslam dininin temel dinamikleri hayatı nasıl inşa eder? İslam kişiye nasıl bir rota çizer? Din sadece bireysel bir ihtiyaç mıdır? Yoksa hayatın bütün alanlarına sirayet eder mi? Dinin fıtrat yolculuğuna katkıları nedir? E-ticaret, elektronik pazar, dropshipping, stoksuz e-satış, oyun hesapları. E-ticaret nedir? İnternet üzerinden altın ve gümüş alınıp satılabilir mi? Oyun hesaplarının ya da oyun içi materyallerinin alım satımı caiz midir? E-ticaret işlemlerinde fıkhi açıdan nelere dikkat etmek gerekir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanları Doktor Mustafa Çakır ve Seracettin Yıldız'ın katılımıyla fıkhi açıdan e-ticaret işlemleri konusunu konuşacağımız Dini Gündem, çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V.